Çok değerli partililerim, değerli konuklar ve sayın basın mensupları, milletvekili aday adaylarımızı tanıtımları il binamızda devam ediyor. Öncelikle ben dün yönetimimle beraber Ankara'daydım. Genel Başkanımızı ziyaret ettik. Hepinize, tüm partililerimize selam ve sevgilerini iletiyorum. Değerli arkadaşlarım, Bekir Bey bizim milletvekili aday, geçmiş dönemde adayımızdı 3. sıra. Kendisi ve eşi engelli bir kardeşimiz ama yüreği kocaman bir kardeşimiz. 3. sıraydı. Bütün engellilerin mecliste temsilcisi olacak. Dili olacak, gözü olacak, ayağı olacak bir arkadaşımız. Biz kendisini bu çıktığı yolda kendisine başarılar diliyorum. İnşallah başarılı olacağına inanıyorum. Mecliste de Afyon'da çok engelli olduğu düşünülürse onları en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Şimdiden kendisine başarılar dilerim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın İl Başkanım, değerli basın mensubu arkadaşlarım ve sevgili partililerim. Öncelikle bugün değerli zamanınızı ayırarak basın toplantımıza geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, mevcut iktidarın son 13 yıldaki uygulamaları başta Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin kazanımlarını teker teker yok etmeye yöneliktir. Bu da bizim gibi Cumhuriyet çocuklarının ciddi endişe duyduğu olaylar ve gelişmelere sebep olmaktadır. Özellikle son 13 yılda uygulanan ekonomi politikaları sonucu ülkemizde yaşayan insanlarımızın yarıya yakını yoksulluk sınırında, dörtte biri de açlık sınırında yaşamaya mahkum edilmektedir. Ve insanlar yaşam mücadelesini açlık sınırında, yoksulluk sınırında sürdürmeye çalışmaktadırlar. Bu neden böyle? Çünkü iktidarın ülke kaynaklarını halktan yana değil, yandaştan yana ve şahsi çıkarlardan yana kullanmasından kaynaklanmaktadır. İktidarın ülke kaynaklarını yandaş ve şahsi çıkarlar için kullandığının en önemli göstergesi de son yıllarda birbiri ardına patlayan yolsuzluk olayları ve buna bağlı olarak adalet mekanizmasındaki sistematik yer değiştirmeler, benim hakimim, benim savcım olsun anlayışı ülkemizde maalesef kamu vicdanını zedelemiş bulunmaktadır. Yine mevcut iktidar döneminde eğitim sistemindeki oynamalar, Vatandaşların özgürlükleri üzerindeki kısıtlayıcı hareketler ve düzenlemeler, basının ve gazetecilerin susturulmaya çalışılması, hak aramanın, grev ertelemenin ön plana çıkarılması ülkemizde yaşanan en ciddi sorunların başlıcalarıdır. Ama en önemlisi, benim en önemli vurgulamak istediğim mevcut iktidar döneminde halkımızın arasında yaratılmaya çalışılan ayrıştırma ve kutuplaşma olaylarıdır. Benim ülkemizde görebildiğim en büyük tehdit budur. 1000 yıllık Anadolu kardeşliğinin bozulmaya teşvik edilmesi, insanların sizden, bizden, ötekinden diye ayrıştırılması toplumumuzda ciddi kaygı duyduğumuz bir gelişmedir, bir olaydır. Özetle bahsettiğimiz ülke sorunları hepimizin endişe duyması gereken ve Cumhuriyetimiz, ülkemiz ve ülkemizin, Cumhuriyetimizin üniter yapısı açısından ciddi kaygı duymamız gereken olaylardır. Özellikle bahsettiğimiz <clears throat> ülke sorunlarının çözümünü 7 Haziran'da yapılacak genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partimizin iktidara gelebilmesiyle mümkün olabileceğini düşünüyoruz. İktidar hedefimizde Afyon'umuzun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha iyi temsil edilebileceğine inanmaktayım. Ve bu amaçla da <clears throat> yolsuzluklardan hesap sormak, adaletin yerli yerinde işlemesini sağlamak, halkımızın yaşadığı iş ve aş sıkıntısına çare bulmak, ülkemizin yüzünü tekrar çağdaş dünyaya döndürebilmek ve Sayın Başkanımızın da bahsettiği gibi Afyonlu ve Türkiye'de yaşayan engelli kardeşlerimin yaşadığı rehabilitasyon, eğitim, iş, aş ve istihdam sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en üst perdeden dile getirip sorunların çözümü yolunda arkadaşlarımın sesi, soluğu, nefesi olacağım. Özellikle de ülkemizde son 13 yılda yoğun bir şekilde insanları aşağılayarak uygulanmaya çalışılan sadaka ekonomisine son verilmesi ve sosyal devlet anlayışının ülkemizde hakim kılınması için mücadele edeceğim. Ve özetle Cumhuriyetimizin tekrar kimsesizlerin kimsesini olmasını sağlamak için milletvekili aday olduğumu basınımıza ve halkımıza saygıyla arz ederim. Adaylığımın ülkemize, ilimize ve partimize hayırlı olmasını dilerim. Diğer aday adayı arkadaşlarıma da çıktıkları yolda başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun. Hepinize tekrar saygı ve sevgiler.
Allah hayırlı uğurlu etsin, yolun açık olsun. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Başarılar dilerim.
Siz de selam söyleyin.
Sağ olun.